Evet, herkese tekrardan merhaba. Bugün sizlerle beraber İsveç araç kasıyoruz'un yeni bir bölümündeyiz. Artık biraz İsveç araçlarına geçtik. Bu ucube tanktayız artık. Ee, <laughs> bu şasiyi zaten biliyorsunuz. Bu şasiyi kullanıyorlardı. Aynısını kocaman kocaman uzaylıya benzeyen taretimizle oynuyoruz. Topu bu arada çok iyi. Stok mermisinin zaten iyiliğini anlatmama gerek yok ama yüz elli milimetre zırh ediyoruz. beş yedi için makul bir değer. Hani çok çok iyi değil, çok kötü değil. Taşıdığı T N T değeri de güzel, yüz on. Tekleyebilme ihtimalimiz çok yüksek. Onun dışında bu tankın alamet farikası eksi on beş gun depression olması. Yani kule göstererek oynayabiliyoruz. Böyle bir şehirli bir haritada oynadığımız için bir tık problem yaşayabiliriz. Bir tık ondan dolayı çok özgüvenli bir şekilde gitmeyeceğiz. Stoz zaten. Çok etli sütlüye bulaşmak istemiyorum açıkçası. Uzaktan olabildiğince snipe'layabileceğim yerlere gideceğim bu şehirli haritada. Bu tankları nasıl bilmeniz lazım? Yükleme süresi falan normal yani yedi nokta yedi saniye, çok bir dalgası yok. Mürettebatımızda en iyisi olduğu için bu kadar düşük. Nitelik almadım, alsam mı emin değilim. Ne kadar oynayacağımızı bilmediğim için bu tankta çok alasım yok şahsen. Ya full grindleyip bırakabilirim. Bakacağız. Arkadaşlar araya küçük bir duyuru ekliyorum. Discord sunucumuz var. Hepinizi buraya bekliyorum. Tavsiye ettiğim araçların listesini forumlarda açıklayarak yazıyorum. Video fikri vermek istiyorsanız, e, squad bulmak istiyorsanız, War Thunder hakkında diğer insanlarla konuşmak istiyorsanız, benimle anlık olarak iletişim kurmak istiyorsanız, genel sohbette yazışarak e, bunları sağlayabilirsiniz. Videoyu beğenip abone olup like atarsanız sevinirim. Bir de filomuz var. İkinci bir duyuru olarak. Hepinizi filoma bekliyorum. Arama yerine Kopernik yazarak bulabilirsiniz. Herhangi bir koşulum yok. Sadece oyunu oynamanız lazım. Aktif olacaksınız. Başka bir şey istemiyorum. Discord'a gelmek zorunlu falan değil. Bir de T otuz dört seksen beşimiz var tabi. Onun dışında çok fazla bir dalgamız yok. Şöyle biraz bakalım. Adham'da adam var. I S bir. Arkasından bir şey daha geldi. Hiç böyle pikleyebileceğimiz bir eleman değil bu. İkisi de sıktı. Of. Biz tabii stok olduğumuz için hareket kabiliyeti sıfır. Biraz zor olacak. Bize dağ tepe bayır lazım şu an bu tank için. T otuz dört seksen için de yayla lazım. Biraz zıt kutuplar. Biri tamamen kule göstererek oynamamız gereken bir tank. Kulesi zaten zırhlı değil. Biraz dar silüetli olduğu için aslında bunu çalılayabilirim ya. Bunu bir çalılayalım biz. Bunda çalı iş yapar. Bu tarafa gitmeyeceğim. O tarafta pikleme ihtimalimiz çok az maalesef. Orasının çok işe yarayacağını düşünmüyorum şu an. Stok olmasına rağmen iyi hızlanıyor da e, ara hızlanmalar kötü yani. Orada biraz problem yaşıyoruz. A'yı alıyorlar. Ben A'dan uzak durayım en iyisi. Yandan sıktığınız zaman geçen konsept üç videosunda olduğu gibi bayağı aracı sallıyor kendisi. Topu ve kulesi gövdeye göre acayip büyük olduğu için biraz dengesiz, anormal bir tank kendisi. Solumuzdan bir şey geliyor. Lan bu.
Evet. Deldi geçti mermi. O yüzden hiçbir şey olmadı. Asist bile alamadık adamla. Teşekkürler Gaijin. Solda bir tane daha var ama bakalım. Lorraine'i öldürecek büyük ihtimalle. Gişelerden geçelim bakalım. Bize nasip yok şu an galiba. Dediğim gibi şehirlerde bir tık zor bu tank için ya. O anda işimize uygun bile rakip. Yani o kadar barutum var. Adamı deldim, hiçbir şey olmadı yani. İlk killimizi aldık. Bizim Lorraine ölmüş. Kundağını aldık. Ha, asist olur abi. Hiç yoktan iyidir. Şu an her türlü puan ihtiyacımız var. Sağımda adam var. Güzel. Ha, olabildiğince dediğim gibi çok yüz göz olmayacağız adamlarla. Kenardan köşeden yakalayabildiklerimiz değerlendirmemiz lazım. İki kill alabildik. Büyük başarı. M kırk iki bizi deler. Artı olaydı iyiydi şu an. Bakmıyor gibi yapsam. Evet. Mühimmat direkt delip geçtiği için sıkıntı oluyor. Komutan mı? Yanlış yerlere nişanladık. Scope açsaydık belki silahçı vururdum makinalıyla da yapacak bir şey yok abi. Roket kesi en sona bırakacağım. Şu mermiyi azalt. yirmiden fazla mermi alma. Ya bu da az, aynı deliyor ama en azından T otuz dört kullanıyorsunuz. Klasik zaten T otuz dört severim bilirsiniz. seksen beş modeli en tatlısı. beş yedi için biçilmiş bir kaftan kendisi. Çok dengeli bir uçak. Severim. Ay çok dengeli bir tank. Canım bu arada biraz uçak oynamak istiyor da. Aha burada M altı var. O ne? Ama en, en osuruktan anti-air. Evet, hiçbir şey yapamadık. Şöyle hem cinsimizi öldürelim. Amerikanski'ye gidelim. Ne yapıyorsun lan? Abi T otuz dört seksen beş şansı mı? Ne bu ya? Yemin ediyorum. Bak bak bak, bir free kill daha geldi. Yine yedi kill olduk bu şekilde. Bu yayın bayılıyorum ya. Bu tank varken bir şans, güç bir şey yanımızda yani. Bu taraftan ses geliyor ama gitmeyeceğim. Her sese gidersek nane yiyebiliriz. M elli beş attı mermiyi, elli saat dolduracak. Öldürelim hemen keratayı. Ay yukarıda kaldı. Sıkıntı değil abi. Kral az önce ateş ettiğini hepimiz biliyoruz yani.
Ne o? Öldük. Öldüreme. Ay silahçı gitti ya. Gelir mi? Hadi gel la. Silahçı gel abi. Silahçı abi gel. Ah. Gelse zamanında. Bir roket kes deneyebiliriz bence şu an. Puanımız zaten çok yüksek. Roket kes yapamazsam bunda bomba kullanacağım. Ee, bunun füzelerini aynı anda atıyor bu. Ben böyle roketleri sevmiyorum abi. Şimdi şuradan büyük, şu en büyük füzemize geçelim. Çakma Tiny Tim. Adamı tutturmamız lazım bu arada. Hafifin yanına atsak olur da. Medium'ları tutturmamız lazım her türlü roketi. İsterse yüz kilo olsun. Kaç kilo bu? yüz yirmi kilo mesela bu. Tiny Tim'in gerçekten çok küçük hali ya. beşte bir daha küçük. E, o yüzden dediğim gibi isabetli kullanmamız lazım. Yetişirsek tabii mevzuya. Diğer isabet etmedi mi lan ona? Güzel aim bro. Neyse. Ee, burada yapacak bir şeyim yok. Şuna bir döneyim ya. Sen, sen ne istiyorsun benden bu kadar ya? Aa, pervanemi çarptı ya la. Ee, tank almaya gerek var mı? Yok. dokuz kilo olmuşuz zaten. Bence bu kadar kafi. Çıkalım biz maçtan. Bu arada ne araştırdığımızı göstereyim mi? Ne araştırıyorduk? Ben de unuttum. Bunu araştırıyoruz. üç maça açılır herhalde. Şimdi şuna bir çalı özelleştirmesi yapalım. Bazılarınız diyecek ki abi buna çalı mı koyulur? Koyulur abi. Kuleden göstereceğimiz için full. Çalı şu an buna şart bence. Kule göstereceğimiz yerde çok işimize yarayacak kendisi. üç yüzlük booster'ım var. Onu premium tanka saklıyorum. Bir elle şeyle oynayacağım. yedideki setlere ile oynayacağız. Ee, burada altı yediye bir anda zıpladığı için ne yapacağım inanın bilmiyorum yani. Şu üçünü açıp öyle oynamak lazım galiba. Şunu da açarız zaten. Çok mühim değil. Tekerlekli tank olduğu için, hızlı bir tank olduğu için fenekleyebiliriz bunu. Delme değerleri fena değil bu tankın. İşte uçak değilsin var şu an nedense. Ortalama bir yer ve yine bizlik bir harita gelmedi. Yine bununla başlayacağım. Bu tankı dedim ya, bu enteresan olduğu için bununla başlıyorum. İşte T otuz dört seksen beş gırla videosu var bende bunun yani. Ben bile sıkıldım T otuz dört seksen beşten artık. O yüzden çok sona bırakacağım onu. İlginç olan tank bu abi. Mesela İsveç'te yani iş yapabilecek tanklar burada başlıyor artık bir yer olarak. Diğer tanklar çok iyi değil. Rütbe üçtekiler güzel değil. Bunlar fena değil. Fena değil. Zaten klasik tanklar. yetmiş beşlik topu var abi. Ne kadar kötü olabilir? Anlatabiliyor muyum? Delme konusunda bir problemin yok da işte oynanış olarak seni belli başlı şeylere itiyor bu tanklar. Farklı diğerlerinden. Anlatabiliyor muyum? Mesela bu çoğu tanktan çok farklı. Kule göstererek oynaman lazım ama kulen sağlam değil. Hani vuracaksın kaçacaksın, vuracaksın kaçacaksın sürekli. O yüzden biraz problematik. Şurada A M X on üç var ama neyse, Allah'ımdan bulsun abi. Herkes de bizden bulmasın yani. Herkes kendine yakışanı yapsın biraz da yani.
Ben de biraz önüme bakayım mesela. Nasıl fikir? O da day- dayamış çalıyı. Lavuk. Aynı ben lavuk. Biraz mobilitesi iyi olsa. Ha gayret. Bizim Su yüz öldü. Niye böyle bakıyorsan? Böyle. Aa, spot var lan bununla. Bu light tank mi? Vay anayın babayın. Oğlum bu orta tank lan bildiğin düpedüz. Düpedüz orta tank bu. Öldü. E çok iyi lan bu. Çok hızlı grindlanır ki. Ben bunun hafif tank olduğunu bileydim. Az önce dürbünü görmeme işi benim. Yemin ediyorum enayi puanı ya. Şimdi çok mantıklı. O zaman çok keyifli tank bu ya. Neyse takasını aldım. Bizim Tiger A F K mı? Hep burada. Diyeceğim A da hiç bizim değil ki ya. O da haklı şimdi. Oraya gitse haşet edecekler bunu. Ben niye shift'e bakıyorum? Ananı. İyi lan deldi valla. Bir umutlattım deldi. O ne? A S U seksen beş. Ondan da bir kurtulalım. Böyle olmaz ama ya Hakan. Araştırmalar gelmiş. Yangın söndürmeye çok ihtiyacımız yok. Büyük ihtimalle vurulduk mu öleceğiz zaten. Bunda da silah ayarı olabilir. Uzağa ne kadar sapacak bilmiyorum. O yüzden bir şey demek istemiyorum abi. Mesela bunları araştırdık mı kaç puan gelecek? Yani on bin beş yüzden hallici bir X P gelecek bize. Güzel X P.
Güzel para kanka. Güzel para yani.
Bura biraz flank gerektiriyor. O yüzden T otuz dört ile başlayacağım. A'nın A ile B, C arası takılacağız. Yani şu hattı elimde tutabilirsem şu hattı elimde tutmak istiyorum. Şöyle boydan şu beş hattını ele geçirmek istiyorum. Eğer öyle bir şey yaparsak demeyin halimize hayvan gibi adam öldürebiliriz. Buradaki tavsiye edeceğim tek şey beş hattında oynayamaz. Yukarı aşağı olacak şekilde. Bu arada buradan böyle dolanabilirsiniz ama hızı yetmez diye gitmiyorum. Map dışı olduğu için oraya yirmi beş saniye içinde geçmemiz lazım. Ee, olur da kayaya mayaya takılırız, patlarız, şimdi uğraşmak istemiyorum yani. Tatsız başlangıçlar yapmayalım. Buralarda biraz uyanık olmamız lazım. Mesela bak. Hemen saniyeyle kaçırdık. Neyse. Buradan gezmeye başlayalım. Buradan itibaren gezeceğim. Bak geliyor bir şey. Sen bekle kral, benim nöbeti devral. Aga zaten bizim aynamızmış. Öldü mü lan? Aa öldü ya. Mesela ne bu? Hadi be, motorsuzluk çok zor ya. Yıkılıyor mu? Yıkılmıyormuş. Buradan bir şey mi geçti? Ben mi yanlış gördüm ya? Aynen bak. Çok şanslı bir atış. Uzaya gitti, taret geldi, yansını satayım. Şimdi bu hat boyunca ilerleyeceğiz.
Tamam, silahçıyı aldım. Maalesef bizim oğlan öldü. Jumbo bu. Öldük mesela, Jumbo'ya bir şey yapamam şu an. O angle'dan gelirse. Ay, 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 çok yukarı gitti. Jiggle'layalım biraz. Sağa sol sağa sol spamleyelim. Evet. <laughs> Tamam. Fight'ı bir şekilde kazandık. Bu jiggle'lamayı yapın abi. Jiggle'lama. Sağ sol spamleme. Ne bileyim A D A D pik atarız ya C S'de. Öldük. İyi, gene dört kill'imi aldım. Jumbo çok yordu ama Jumbo'yu biraz erken öldürseydik oradan kaçardık, ilerlerdik. Çok afişe olduk orada. Şu Gun Depression olayı bunun çok iyi ya. Hani hunharca yiyebiliyorsunuz ama şu Gun Depression'a bak ya. Korkunç. Zaten bak herkes map'i çözmüş abi. Herkes bak beş altı arası geziyorlar, görüyor musunuz mu? Map'in dalgası bu. Sürekli gezmek, jungle'ı kullanmak avantajına. Doğal olarak aynı şey yapıyor hepimiz. Hepimiz aynı şey yapıyoruz. Ana çok şeye gitti ya. Al işte. Biraz yukarıdan atıyor roketi bu ya. Alışık, alışık olduğum tarzı atmıyor bu. Şu dikey dönüşlerde fena değil bu bu arada. Demiştim videosunda sanırsam. Tekrardan söyleyeyim abi. Dikey dönüşlerde fena değilsiniz. Dön lobiye. İlk baş biz kaç X P aldık? altı bin beş yüz araştırma gelmiş. Snipe'layabileceğimiz bir harita geldi. Biraz fazla mermi alabiliriz. yirmi beşe yirmi altıya çıkartalım. Tam yirmi beş mermi olsun gövdede. Bir mermi her zaman namluda olduğu için otuz alıyorsanız otuz bir aldığınız zaman tam otuz merminiz olur gövdede. Gövde mermi dizilimleri yani kulede olduğu için her türlü kuleden delindik mi patlayacağız demek oluyor bu. O yüzden çok umutlu değilim. Yani çok fazla mermi alsak da hayatımızda çok kritik bir değişiklik olacağını ben düşünmüyorum. Diğerleri aşağıda, diğerleri biraz daha yukarıda. Enteresan bir tank abi. Kule çok yüksek, büyük. O yüzden nasıl yorumlasam bilemiyorum yani keratayı. Böyle şu tepenin ardından oynayabiliriz gibi. Ulan hemen dönme la, ben vuracağım seni. Aha da şurada var. Güzel. Şu ağacı indirsek. Ya zibilyon tane ağaç indirmem lazım. Öyle bir harita ki bu da. Aha.
Çalım düştü mü lan? Düşmedi.
Geri döneceğim.
Abi bir dakika bir şey diyeceğim. Bu az önce vurduğumuz adam mı? Evet. Kanka yaptın ayıp. Tamam mı? Gel buraya. Yaptın büyük ayıp.
Tamam kardeşim.
Sen uçağın vardı benim yok mu? Yedek subay. Yak dokuz K falan oynuyor kanka. Ayıp günah ya. Ve öldük. Agası geldi öldük. Ah, çok ucube bu uçak ya. Aa, yedek subaymış lan bu da.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sensin.
Kimse de o C sayıda gelmeli ya, helal olsun. Başka bir şey demek istemiyorum yani. Burada A oynayabiliriz bununla. Hiç oynamadım A. Yani böyle Depression'da Depression'da. Şurada bir yerde bir spot olması lazım. Şöyle geniş bir alanı kapatıyor ama bakacağız şimdi. Tam hatırlamıyorum. kırk dakika oldu bu arada ya vallahi. kırk dakikada beş maç mı attık? Bu beşinci maç değil mi? bir, iki, üç, dört, beşinci maçtayız. Az X P aldık. Ya diyorum bakın, premium arasız grindlamak zor zaman. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ama premium hesapsız ekstra zor olacak. Yani burada gene X P alabiliyoruz bir şekilde. Kill aldığımız zamanlar. Bu oğlum şanzımanına bir şey olaydı lan bari. Ben burayı değiştireyim. Buradan bir bok göremiyorum ben. Her yer yine ağaç çalı çırp anasını satayım. Güzel ince bir vuruş. Aha da burada yine Jackson var. Halet mi? İşte Coperzzers videoları izlemeyen adamlar roketleri kaçırıyor. Allah'ın Çinlisi seni. Yat aşağı. Enayi ya. Beni öldüreceğim diye yemin ediyorum. Yerde triplere bak ya. Ruhum daraldı. Kimsenin çıkmayacağı tuttu. Yani şöyle Gun Depression'la oynayayım diyorum. Tamam mı? Normalde dümdüz yerde gitsek elli tane adam gelir burada. Aha.
Abi bir kaçma be. Ay ölmüyordu kerataya. O kadar spotladım. Dağ tepe bayır dedik. Severiz dedik. Bizlik yer dedik. Karşı adam dolu. Adam base'e gitti. Anasının şeyiymiş ya. Gideceğim base'lerini keseceğim şimdi. T otuz dört. Geri vites desem maşallah. Buradan mı geliyor, oradan mı geliyor? Buradan geliyor. Enteresan bir karar yani. Benim burada olduğumu bilip böyle gelme işi enteresandı. Ya ona sıkan anti-air'in ben buradan ta adam yandan sıkıyor, bana bakıyor kerata ya. Doğru burada abi. B'ye gideceğiz. I S bir öldüreceğiz. Aha Jumbo. Nah, nah algılamaz. Of. İki tane en ağır tank ya. İki tane ya. İki tane en ağırı. Gel. Gel bir daha. Another one. Abi ya yapmayın gözünüzü seveyim ya. Aynı anda gelmeyin öyle üstüme üstüme ya. Tamam, I S'ten kurtulduk. Diğeri bizim için çok problem değil. Şöyle jiggle'layacağız. Şöyle yapayım da kafanız şey olmasın. Namlunu rica etsem edemedik. Namlu namlu. Aa, namluya vurdum, hiçbir şey olmadı. Böyle de olmaz ki. Ah, birazcık daha sola gitse mermi. Neyse bitti maç. Sonucu göstereyim mi? Kaç kill aldık ki? Hadi uçağı alayım. Bomba atacağım ya. Ver bomba atacağım. Roketiyle uğraşamam ben bunu. Bak açmış dumanı geliyor lavuk. üç kill mi aldık? dört kill, bir tane uçak düşürdüydük. Yak değil Spitfire lavuğunu. elli altı dakika oldu abi. Son bir maç daha atalım şeyle. üç yüz boostlarımızı açalım. on bin X P kassak otuz bin X P gelecek. Yani dokuz kill alsak hayvan gibi puan kasacağız. Bizim elemanım kim nereden vurdu hemen bu kadar hızlı ya? Kaç abi kaç. Neyin ne olduğu belli değil burada ya. Baksana Term üç var ama kaç. Kaç anasını satayım. Term'le uğraşılmaz. Allah'ından bulsun. üç yüz booster'ım var benim, heba edemem. Şu bug'a çok ayar olmaya başladım ama ya. Kimse oynamıyor Gaijin'le bu oyunu bak. Yemin ediyorum bak. Gaijin'de bir Allah'ın kulu bu oyunu oynamıyor.
Abi niye smoke atıyorsun birader? Angle zaten biz tutuyoruz abi. Bu adamlar hiç C S M S oynamıyor mu ya? Hani angle'ı tuttuğunuz yere ne smoke atıyorsunuz abi? Ne gerek var? Ne, ne geçiyor elinize angle'ı tuttuğunuz yere smoke atınca? Hani sinir bozucu bir durum bu. Bir, bir Allah'ın kulu görmedik ha. Koca maç boyunca. Budur. Aa yeter. Öl birader ya. Hay senin o. Öl öl tamam mı? Öl. Smoke atma. Allah'ın belası. Why you smoke? Why you smoke abi? Angle'ı tutuyorum zaten. Neyden korkuyorum bu kadar ya? Git Allah aşkına ya. Tom mom atıyor lavuk. Taktika taktika. Ye ye ye. Ye ye taktika. Code. Koyup I have the angle ya. Why you do that anasını satayım. üç yüz booster'ım olsa da bu kadar tepki veririm yani. üç yüz booster olmasa da bu kadar tepki veririm. Bu ne lan? Mouse. Mouse'u deliyoruz biz kağıt gibi. Ya indir şu palmiyeyi. Sokacağım ağacına şimdi oyun kadar ya. Abi nişancı gelebilirim ya. Teşekkürler. İşçi olarak hedef alınamaz. Tabii efendim. Ay, çok panikledim var ya, mouse pikledi diye. Evet, sabotum oradan dönmedi. Tamam kanka. O ilk roketi kaçırmayacaktım. Bana yazar tabii her şey de. Haydi bit artık smoke. Ya şunu niye atamıyorum? At şuraya işte oyun. At şu spotu at oraya ya. Cross orada mı? Salak oyun. Salak aptal oraya oyun seni. Ben oraya mı cross koyuyorum? Adam orada smoke atmasa iki üç kill alacaktık. Lavuk gitti smoke attı diye bütün killleri kaçırdım ben. Aptal eşşoğlu eşek mention ya. Ya sen niye bu kadar geç geldin be güzelim ya. Üçüncü kill'in ne güzel. Neyse iki kill aldık. Bombok bir maçtı yemin ediyorum. Bombok bir maçtı ama on üç K X P verdi üç yüz çarpanla. Kötü X P kanka. Kötü X P. Şunu açalım. Tamam mı? Bunu açtıktan sonra şunu beş yediye koyalım. Diğer videoda oynarız bunu. Tamam. Videoyu buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.